Bir anda dünya değişiyor. Saatler önce kimse bir şeyin olacağını bilmiyordu. Ama aniden uluslararası gerilim patlıyor.
Evet, çok sayıda silahlı muhalifle karşılaştık.
3. Dünya Savaşı başlıyor. Korkutucu olan ise bu savaşın ortasında Türkiye'nin durumu.
Birçok noktadalar. Birkaç gün önce
Türkiye hem tarihsel olarak hem de coğrafi olarak bu savaştan nasıl etkilenir? Bugün savaşın başladığı an itibariyle Türkiye için 3 olası senaryoyu canlandırıyoruz. Türkiye, NATO tarafında Batı İttifakı ve savaşın ilk anları. Saatler içinde dünya liderleri büyük bir toplantıya çağrıldı.
Nobody needs NATO more than France. And frankly,
NATO, Rusya'nın ve Çin'in hızlıca genişlemeye başladığı bir dönemde harekete geçiyor. Türkiye, Batı'nın müttefiki olarak tarafını seçiyor. NATO'nun operasyonel üsleri Türkiye'deki en stratejik noktalara yerleştirilmişken Türk Silahlı Kuvvetleri hızla hareket ediyor. Karadeniz, Türkiye için kritik bir savaş alanına dönüşüyor. Rusya'nın saldırgan tutumuyla Türkiye, Karadeniz'deki üslerini korumak için tüm gücünü seferber ediyor. NATO'nun hava kuvvetleri Türkiye'nin doğusunda konuşlanıyor. Ancak sadece Türkiye'nin doğusunda değil, güneydeki Suriye sınırında da kritik operasyonlar başlıyor. Suriye'deki sınır hattında Türkiye, Rusya ve İran'ın desteklediği güçlere karşı bölgesel bir cephede savaşa giriyor. NATO ise Türkiye'ye hava desteği sağlıyor. Türkiye'nin güneyi büyük bir askeri hareketlilikle karşı karşıya. Savaşın ilk haftasında Türkiye'nin ekonomik ve toplumsal yapısı büyük bir tehdit altında. Ancak bu sadece başlangıç. Türkiye, Batı İttifakı'nın bir parçası olarak bir yanda savaşırken diğer yanda devasa bir ekonomik kriz başlıyor. Ancak NATO'nun desteği Türkiye'yi bir nebze güvende tutuyor. Türkiye, Rusya ile birleşiyor. Orta Doğu'da güçlü bir ittifak kuruluyor. Fakat savaşın patlak verdiği bu ilk günlerde Türkiye bir sürpriz hamle yapıyor. NATO'dan ayrılıp Rusya ile bir ittifak kurma kararını alıyor. Türkiye, Rusya'nın desteğiyle Orta Doğu'da daha fazla etki kazanmayı hedefliyor. Bu hamle, Türkiye'nin hem ekonomik hem de askeri olarak Rusya ile daha derin bağlar kurmasına olanak tanıyor. Ancak NATO, Türkiye'yi güvenilmez bir müttefik olarak görüp Türkiye'ye karşı ekonomik yaptırımlar ve ambargolar uygulamaya başlıyor. Türkiye'nin enerji bağımlılığı ve coğrafi stratejisi bu ittifakın temelini oluşturuyor. Ancak bu ittifak Türkiye'nin iç politikasını ve halkını ciddi şekilde etkiliyor.
Savaşın ekonomi üzerindeki baskısı, büyük bir iç kriz ve halk ayaklanmalarını beraberinde getiriyor. Türkiye, her iki güç arasında sıkışmış bir pozisyonda kalıyor. Halkın içindeki huzursuzluklar, hükümetin savaşın zorluklarına karşı tepkileri Türkiye'nin iç yapısını zorluyor. Ancak dışarıda Türkiye ve Rusya'nın gücü birleşiyor. Orta Doğu'da güçlü bir blok kuruyorlar. Türkiye bağımsızlık ve barışa yönelik bir güç olarak çıkıyor. Ancak belki de en şaşırtıcı senaryo Türkiye'nin savaşın ilk haftalarında bir dönemeç yaparak barışa öncülük etmesidir. Türkiye tüm taraflarla görüşmeler yaparak savaşı sona erdirecek bir diplomatik çözüm için harekete geçiyor. Türkiye tarihsel olarak her zaman hem Batı hem Doğu arasında bir köprü olmuştur. Bu yüzden savaşın ortasında büyük bir diplomatik hamle yaparak savaşan ülkelerle masaya oturuyor ve barış anlaşmalarını imzalatmayı başarıyor. Türk liderleri savaşın tahribatından sonra ülkeyi yeniden inşa etmek için büyük bir ulusal birleşme çağrısı yapıyor. Türkiye bir yanda savaşın tüm yükünü omuzlamışken diğer yanda dünyanın barışı için elinden geleni yaparak bir tür liderlik rolüne soyunuyor.